Oto World kanalından merhaba arkadaşlar. Bugün S R C sınav sorularını birlikte çözeceğiz. Arkadaşlar sorulara başlamadan önce sizlere tavsiyem ilk önce soruları sizlerin cevaplayıp daha sonra cevaplara bakmanızdır. Bu şekilde soru çözümü yaparak daha etkili bir soru çözüm tekniği gerçekleştirmiş oluruz. Videomuza geçmeden önce kanalımıza destek olmak için kanalımıza abone olup video like atmayı unutmayın.
Soru bir. Görmüş olduğunuz resimlerden hangisi Rentek manevrasına örnektir? A bir, B iki, C üç. Arkadaşlar görselde görmüş olduğunuz resimlerden üç numaralı görsel Rentek manevrasına örnektir. Bu nedenle cevabımız C şıkkıdır. Soru iki. Görmüş olduğunuz resimlerden hangisi Heimlich manevrasına örnektir? A bir, B iki, C üç. Arkadaşlar bir önceki soruda bize Rentek manevrasını sormuştu. Rentek manevrası üç nolu görseldir. Bize Heimlich manevrasını soruyor. Heimlich manevrası ise iki nolu görselde mevcuttur. Bu nedenle cevabımız B şıkkı iki olacaktır. Soru üç. Resimde görmüş olduğunuz sürücünün işlemiş olduğu trafik suçunun cezası nedir? A. Puan cezası, B. Para cezası, C. Para cezası ve puan cezası. Arkadaşlar görselde gördüğünüz üzere sürücü seyir halindeyken telefonla konuşmaktadır. Seyir halinde telefonla konuşan sürücüye para cezası ve puan cezası verilmektedir. Cevabımız C şıkkıdır. Soru dört. Aracın seyir halindeyken savrulmadan ve düz bir hattan çıkmadan, yani seyrini koruyarak ilerlemesini sağlayan sisteme ne denir? A. E S P, B. A B S, C. Airbag. Arkadaşlar A B S seyir halindeyken hızımızın ani keserek yavaşlamamızı sağlayan sistemdir. Airbag ise kaza halinde hava yastıklarını açarak fiziksel zararımızı önlemesidir. E S P ise yukarıda verilen tanım üzere aracın seyir halindeyken savrulmadan ve düz bir hattan çıkmadan ilerlemesini sağlar. Bu nedenle cevabımız A şıkkı E S P olacaktır. Soru beş. Resimde görmüş olduğunuz yarış pistinde yaşanan kazaları hangi sigorta karşılar? A. Kasko, B. Trafik sigortası, C. Hiçbiri. Arkadaşlar formula pistinde yaşanan kazaları hiçbir sigorta karşılamaz. Cevabımız C şıkkıdır.
Soru altı ve son sorumuz. Görselde gördüğünüz döner kavşakta dönmeye başlamış iki numaralı araç sürücüsü ne yapmalıdır? A. Geçiş hakkını kendi kullanmalıdır. B. Geçiş hakkını bir numaralı araca vermelidir. C. Geçiş hakkını üç numaralı araca vermelidir. Arkadaşlar görselde gördüğünüz üzere iki numaralı araç kavşak içindedir. Bu nedenle geçiş hakkı kendine aittir. Bunun sonucunda iki numaralı araç kendi geçiş hakkını kullanmalıdır. Cevabımız A şıkkıdır.
Arkadaşlar sorularımızın sonuna geldik. Sizlere söylediğim gibi ilk önce sizlerin soruyu cevaplayıp daha sonra cevaplara bakmanızdır. Böylece sorular sizde daha da pekişecektir. Ve bir diğer önerim ise bol bol soru çözmenizdir arkadaşlar. Buna benzer videoları da zaten videoda kartlar bölümüne koyacağım. Hem oradan hem de kanalımdan da ulaşabilirsiniz. Kanalımıza destek olmak için kanalımıza abone olup video like atmayı unutmayın.